Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte mobil oyunlar serimize devam ediyoruz. Uzun zamandır bir mobil oyun çekmiyorduk ve bugün sizlerin bana önermiş olduğu bir oyuna göz atacağız. Oyunumuzun ismi Terrible Educator. Yani bu bizim Scary Teacher'e benziyor ama aslında Scary Teacher mantığı yok. Scary Teacher'da ne oluyordu abi? Bölümler vardı. Bölümlerde bir şaka yapıyorduk. Öyle öyle ilerliyorduk. Burada direkt arkadaşlar yine Granny mantığı var. Bir tane öğretmen var. Öğretmen bizi kovalıyor. Biz de anaokulu gibi bir yerde tutuluyoruz. Anaokulundan kaçmaya çalışıyoruz. Oyunun mantığı bu. Birazcık da Poppy Playtime'a da benziyor demişler. Bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Oyunun hem Rusça hem de İngilizcesi var arkadaşlar. Maalesef Türkçesi de yok. Yine sizin de önerdiğiniz mobil oyunlar varsa bu videonun altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve serinin devamı için de arkadaşlar güzel bir beğeni bekliyorum. Aşağıdan like atarak algoritmada yükselmemize bize destek olabilirsiniz. Bakalım buradaki bizi kovalayacak olan eleman kimmiş? Play. Şimdi normal var, bilmem ne. Normal adamdır abi. Normalden devam edelim abi. Evet. Abi dediğim gibi bir tane arkadaşlar anaokuluna geliyoruz ve sonrasında değişik şeyler yaşanıyor. Bak işte bu. Bu karakter işte. Bundan kaçacağız. Peki biz buraya niye geliyoruz? Oyunun hikayesinde inşallah anlatacaktır. Bu arada mekan güzel ha. Bu nasıl anaokulu oğlum? Oha, o nasıl zıplamadır? Hı? Aha gördü bizi. <gasps> Ne haber? Abi bu çok tatlı lan. Bu çok minnoş. Bu bize bir şey yapmaz ki. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor oğlum bu? Ne yaptı abi? Gülerek mi beni yakaladı anlamadım ki. Aa, beni şimdi odaya kapatmış. Ne yapacağız şimdi burada? Abi bir oyun keşke bana şey deseydi yani. Bak bir sen busun. O yüzden buradasın. O yüzden buradan kaçıyorsun.
Aynen.
Keşke hikayeyle alakalı bir küçük bir bilgilendirme geçselermiş. Direkt oyuna başladık yani. Şimdi burada yine arkadaşlar Granny mantığı var. Yani buradaki anaokulundan kaçmaya çalışacağız. Bir kapımız var. Kapının kilitlerini falan bulup buradan kaçacağız. Taş. Taşla ne yapacağım? Oyuna sensitif getirmemişler. O yüzden birazcık yavaş döndürüyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Alışacağız, alışacağız valla. Şimdi abi ben bu taşla ne yapacağım? Ayıptır sorması. Bir taş verdiler bizim elimize, tutuşturdular bir tane taş. Ben bu taşla ne yapabilirim? Ha, bu da oyunu çeken YouTuber'lar galiba. Bizi buraya koyması yok mu? Oyun yapımcısı bizi izliyorsan buraya bir logomuz yakışır diye. Bu arada arkadaşlar Google Play'den indirmek istiyorsanız ücretsiz bu arada oyun. Google Play yorumlarına GamersTurk'ten geldik yazabilirsiniz ki gücümüzü gösterelim. Evet. Şimdi. Abi ben burada kaldım abi. Ben elimde taş var bir tane. Taşla takılıyorum. Ne yapacağım ben burada? Burada şey var.
Attım. Ne oldu? Buraya mı droplayacağım? Cam kırıl. Aa, camdan çıktık. Bir şey diyeceğim, ben bu parmaklıklardan nasıl geçtim? Demek ki küçüğüz abi. Tabii. Ah. Eleman geliyor. Bu şimdi kim? Bu Rabi'ye de benziyor ha. Evinden oynuyor da gibiyiz. Yani Evindan'a da benziyor oyun. Ama aslında o bir öğretici, yani öğretmen gibi bir şey arkadaşlar. Yani öğretmen. Öğretmen gibi bir şey diyorum. <laughs> Öğretmen arkadaşlar. Aa, bu kim lan? Selamun aleyküm. Sen kimsin? Hey.
Hey, what are you doing here? She might notice us.
Burada ne yapıyorsun diyor. Rose, yardımına ihtiyacımız var.
Still here in the basement of this kindergarten.
Basement'ta bir şey varmış. Nasıl yapacağız bu işi? Bana broşumu getir, burada kalamayacağım. Broş, broş. Broş derken arkadaşlar. Broşumu getir dedi yani. Kısaca. Broş, broş, broş ne oluyor ya? Broşuma getir, sana yardımcı olacağım dedi de yani. Ne o yani? Bu ne? Boiler room. Buraya girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Buraya anahtarı bulacağız demek ki. Şöyle bir haritayı tanıyorum arkadaşlar. Haritada ne var ne yok bir görelim. Elektrik paneli var. Demek ki buraya da bir elektrik bilmem nesi getireceğiz. Bu arada arkadaşlar kontroller gerçekten zor. Aslında zor değil de sensitive çok yavaş ya. Çevirmek çok zor ya oyunda. İnşallah yakalanmayız. Burada merdiven var. Oradan geldik zaten. Aa, buranın alt katına bakmadık ama. Evet, burada bir yer var ama oraya gidemiyorum şu an. Tamam. Şuradan gitsem. Evet, içeride. Oo, bir şey değil mi? Scary Teacher'ın ana salonuna benziyor ya burada. Her şeyi bir şeye benzetiyorum şu anda arkadaşlar. Teknik odası. Technical room. Buraya giremiyoruz. Buraya da giremiyoruz. Her yerde böyle taşlar var. Bu taşlarla camları kırabiliyoruz. Tamam. Bu da yok. Geç. Sanki geliyor gibi. Evet, geliyor abi. Kaç. Beni görmeden. Sadece bir karakter var sanırsam arkadaşlar. O yüzden işimiz birazcık rahat gibi. Oğlum ne düşürdüm ben? Bir şey düştü. Anahtar. Aa, enekter var. Ama bir ipe bağlı. Demek ki o ipi keseceğiz. Kesmek için de bir makas gibi bir şey bulacağız. Kapılar açılmıyor. Tamam. Sadece dolapları açabiliyorum. Başka bir şey açamıyorum. Başka bir şeyle etkileşime giremiyorum. Belki de bu dolaplarda bir şey çıkacaktır. Ya da bunlar saklanmak için mi? Tozmuş ya. Ben de uçuşan şeyler ne diyecektim. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Yok anam yok. Hiçbir şey yok abi burada. Şu ipi kesmemiz lazım. Nasıl keseceğiz? O da ayrı bir konu. Oyunda zıplama yok. O yüzden yani böyle zıplayarak alamam onu. Alabilir miyim? Alamam. Bizim o ipi kesmemiz lazım. Kesinlikle.
Ama nasıl keseceğiz bilmiyorum yani. Şu an arkadaşlar oyunu ilk defa sizlerle birlikte oynuyorum. Hiçbir yerden de izlemedim. Yani nasıl bitiriliyor, nasıl şey yapılıyor bilmiyorum. Bu bölümde bitiremezsek arkadaşlar sonraki bölümde kesin bitiririz diye düşünüyorum. Tabii ki de devamının gelmesi sizin elinizde. Bu videoya ne kadar like gelirse arkadaşlar devamını hızlıca getireceğim. 5000 beğeni yapar mıyız arkadaşlar? Yaparız bence ya. Bu sayede arkadaşlar videolarımız daha çok öneriliyor ve daha fazla kişinin karşısına çıkıyor. Şimdi buradan dışarıdayız. Şimdi bakın. Hocanın gittiği bir bahçe var. Ama bir de tam tersi var. Şu taraf. Ben oraya gideceğim. O oraya giderken ben de buraya gideyim. Evlere girmiyor. Ama buraları dolanıyor. Aa, bizi oyunun başında yakaladığı yer. Aynen. Şimdi burada da bir yer var. Akademi binası. Tamam, burası ana bina. Aa. Ya abi şaka mı?
Hello, I am your teacher. Let's learn and play together.
Let's play. Abi <laughs> Poppy Playtime olmuş la bu resmen. Tamam, bunu benzetmişler. Ben dedim Poppy Playtime alakası yok diye. Sadece bunu almış arkamda. Yakalama animasyonu yok. Sesi yok, bir şey yok. Bu beni yakalamıyor. Ya da vazgeçti. Allah Allah. Enteresan. Ne oldu bilmedim arkadaşlar. Beni yakalamaktan vazgeçti yani. Daha önemli işleri var sanırsam. Şimdi. Artık bir şey mi bulsak niye? Ben bir şey bulamıyorum ben. Oyunda bir şey yok. Bu ne? Saat. Burada bir şey var. Bu saat bilmem ne buluyoruz. Buraya bir şey açıyoruz. Burada bir puzzle var ama onun için eşya lazım. Ama hiçbir şey bulamadık. Hiçbir şey yok bizim elimizde. Ben öğretmeninizim. Hadi öğrenelim diye bir orada kesit koymuşlar arkadaşlar. Poppy Playtime mantığı. Biliyorsunuz orada da karakterleri tanıtmaya yarayan böyle pankartlar tarzı bir şeyler vardı. Onu alıntılamışlar sadece. Şimdi Bodrum'dayız. Bodrum. Bodrum. Yani 500 tane ben dolap mı açacağım? Nerede bu eşyalar meşyalar? Bu ne? Kablo. Tamam, kablonun nereye gideceğini biliyorum. O bizim kankamızın olduğu yer değil mi? O kapıyı açacak. Tamam, sonunda şükürler olsun ki bir şey bulduk arkadaşlar. O zaman ben direkt oraya gideyim, hiç şey yapmadan, oyalanmadan. Go. Ha.
Bu ne lan? Burada da böyle bir şey var. Bu arada oyunun böyle hani atmosfer müzikleri de güzel olmuş. Sadece yakalama olayı birazcık soru işareti geldi bana. Onu belki bug'a girmişti. Bir şey olmuştur ya da şu an yakalamıyordur. Bilemem yani de. Hoca çok sakin. Hoca da çok minnoş, çok tatlı bir şey ya. Şuna bak. Bu mu bizi yakalayacak? Ya seni gidi seni. Allah. Üzgünüm. Ama oyunda bir yakalama müziği yok arkadaşlar. O eksik olmuş. Yani her şey okey. Yakalama müziği yok oyunda abi. Yani bir karakter varsa o karakterin kendine özgü bir yakalama müziği olması gerekiyor abi. Vallahi bak. Yoksa olmaz. Neyse yine takmadı arkadaşlar. Ben yoluma devam ediyorum. Şuradan şu kabloyu buraya koyalım. Burası değil mi? Evet. Kapımızı açtık. Şimdi burada makas. Güzel. Makası bulduk. Burada bir kapı var. Büyük ihtimalle kaçacağımız kapı burası arkadaşlar. Şimdi makasla gördüğümüz anahtar kablosunu keselim. Ondan sonra aşağıda bodrumda bir şey gördük. Onu alacağız. Böyle böyle sıra sıra gideceğiz. Oyun çok kolay. Yani normalde oynuyoruz ama kimse bizi kovalamıyor. <laughs> Tamam, anahtarımız düştü. Neyin anahtarıymış bu? Drop. Golden key. Golden key. Peki bu altın anahtar nereye açıyor? Soru işareti. Tamam, bu golden key'i buraya bırakıyorum arkadaşlar. Şimdilik orada kalsın. Yerini bilmiyoruz. Yerini bulduğumuzda onu tekrar kullanalım. Ben şimdi şu bodrumda bulduğum parçayı almaya gidiyorum. Belki bu bizim kankamızın istediği parçalardan biri olabilir. Eğer oysa hemen ona götüreceğim. Onun da yerini biliyoruz. Burada başka bir şey yoktu. Sadece oraya baktık. Tamam. Oyunda eğilme yok mu diyecektim. Varmış. Otomatik eğiliyor. Evet. Burada bir şey bulduk. Burası var. Burası açılmıyor ama. Burada başka bir şey bulamadık arkadaşlar. Burası bitti. Bodrum okey. Bodrum bitirdik. Bir daha bakayım da şöyle. Burada bir yarım açık bir kapı var ama bir işimize yaramıyor galiba. Okey, okey, okey. Okey. Geliyorum. Şimdi bu şeyin ne işe yaradığını bilmiyorum ama şu anda dışarıdaki arkadaşımıza götürüyorum. I am a teacher.
Hello, I am your teacher.
Allah!
Let's learn.
Hoca camide geldi.
Hoca camide evladım.
Kaç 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 kaç. Abi öyle bir yakalıyor ki sonradan vazgeçiyor yani. Yoruluyor mu ne ediyor bilmiyorum yani. Eğer bu bölümde bitiremezsem sonraki bölümde bunun bir hardını mardını deneyelim. Ha, bu ne abi, bu çok kolay gidiyorsun. Selamünaleyküm. Al.
Thank you.
Aa.
She's so beautiful.
Here, this is for you.
Wall verdi. Wall. Artık wall'umuz var. Bu buraya mı açıyor? Açmıyor. Bunu da bırakalım şimdilik buraya. Yerini unutmayalım. Şimdi Golden Key'in anahtarının yerini bulalım arkadaşlar. Şimdi burada bir kapımız var. Boiler Room'u mu açıyor acaba? Ama herhangi bir kilitli kapı falan uyarısı da vermiyor ki. Hani dese hani Golden Key gerekli. Çok eksikleri var oyunun. Demek ki oyun daha yeni çıkmış. Çünkü bu kadar eksik fazla abi. Aa, ben oraya bakmadım bu arada. Bizim öğretmenin gittiği yer burası, evet. Burada ne var? Burada bir şey var. Kürek mi bulmamız lazım? Aa, kürek mi <laughs> bulmamız derken kürek çıktı. Tamam. Aç bakayım. Aa, sayfa çıktı. Oğlum alsa kod mu? Neyin kodu bu? Kod bulduk. Ama kodluk bir yer yoktu ki. Var mıydı? Kod. Neyin kodu bu ama? Evet. Bir adet kod bulduk arkadaşlar. Ne işe yaradığını bilmiyoruz. Şimdi şöyle bir etrafa bakalım. Yukarı katta var mıydı? Ya yukarı katta bir şey vardı. Oranın mı yeri mi acaba? Buralara da bakayım. Yavaş yavaş ilerliyoruz ya, iyi gidiyor tadında. Şimdi burada kocaman bir yer var. Kod mu? Değil. Bu kod nereye? Biri bana bunu söylesin. Bu kodu nereye götüreceğiz? Neredesiniz? Classroom. Sınıflar. Açılmıyor. Zaten sınıflar diyor da içeride sınıf yok. <laughs> Bu nasıl sınıf? Anlamadım gitti abi. Golden Key'imizi... Adam geldi. Kaçtım vallahi. Vallahi kaçtım. Nasıl kaçtım bilmiyorum. Şimdi abi şu elimdeki sayfayla bir şey yapabilir miyiz artık yani? Teknik odasına mı giriyorsun? Nereye giriyorsun? Ne yapıyorsun? Vallahi bizim arkadaşlar hayalimiz bu tarz bir oyun yapmak. Umarım ileride kendi oyunumuzu yapacağız arkadaşlar. Ama oyunumuz çok güzel olacak. Yani yine bu tarz Granny tarzı bir oyun yapmayı planlıyoruz ama oyunu hep birlikte geliştireceğiz. Yani sizlerin yorumlarıyla oyunu geliştirmeye çalışacağım. Yani mesela versiyon 1.0. Genelde ne oluyor? Boş sürüm oluyor arkadaşlar. Çok eksiklikler oluyor, bilmem neler oluyor. Biz ne yapacağız? Sizlerin yorumlarıyla arkadaşlar oyunu yavaş yavaş dolduracağız. Ve hep birlikte oyunu geliştireceğiz. Gayet güzel olacağını düşünüyorum. Ne zaman olur ama belirsiz. Yani öyle ha diye deyince oyun yapılmıyor arkadaşlar. Onun bir süreci oluyor. Onu bekleyeceğiz. Buraya mı acaba?
Ah, burasıymış lan. Yarım saat haritaya dolandım ya. Burada ne var? Burası bir şeye benziyor. Burada bir şey var. Şu altın anahtarının yerini bulmaya çalışayım. Sonra wall var zaten. Bu var. Bunu bulacağız. Altın anahtar. Bence şuraya açıyor ya. Ben size söyleyeyim. Başka bir yer görmedim ki. Kilit yok, bir şey yok oyunda. Allah! Hocam bir dakika. Konuşabiliriz. Ya şuna bir ses ekleyin ya. Bir anda çıkıyor karşıma. Şöyle bir açabilirim. Bura mı? Bura değil. Bura değilmiş. Neresi? Bu anahtarı süs olsun diye koymadınız herhalde. Garaj kapısı var. Ya oyunun yönlendirmeleri çok kötü arkadaşlar ya. Ya şimdi ben ne yapacağım mesela? Buradan sonrasını takılı kaldık. Oyun yapımcısı eğer bizi izlerse bu eksikliklerini tamamlasın yani. Hah bak buraymış mesela. Ben bunu nereden bileyim yani? Ve çok da wall takılmalık bir yer gibime gelmiyor. Yani bu bir elektrik paneli, yani elektrikle alakası vardır diye düşündüm. Neyse. Aha, golden. Tamam, golden key burayı açıyormuş. Çok iyi. Açacağım. Crowbar çıktı. Ne güzel. Crowbar'la da buraya mı açıyoruz? Açamıyoruz. Hocam crowbar burayı açmıyor. <laughs> Ne yapacağız? Şimdi bir dakika. Arka kapıda da bir şey vardı ama bu crowbar çalışmıyor gibi ya. Bu crowbar'da bir gariplik var. Mesela yukarısı var. Yukarıya çıkamıyoruz. Yukarıdan geldik. Bizim teacher oradan gidiyor. Bak bir anda dönüyor, tamam mı? Bak nasıl mutlu geliyor abi. <laughs> Çok mutlu oğlum bu. Niye bu kadar mutlu? Yani yaz kampına gelmiş gibiyim ya. Baksana bir geliyor sonra bırakıyor. Bak bırakacak şimdi. Bırak. Bıraksana oğlum. Ha. Sonra peşimi bırakıyor. Hiç uğraşmıyor bile. Neyse şuraya mı açıyoruz? Ah burasıymış. Uhu. Aa kaçtık lan. Easy. Orada vent vardı. O vent neyin nesiydi? Bilemedim. Ama buradan kaçtık arkadaşlar. Kolaydı.
Bu çok kolay oldu hocam. Ben bu oyunun hardını çok merak ettim. Şöyle bir yakalama animasyonu da göstereyim size arkadaşlar. Hiç yakalanmadık da. Evet. Gördüğünüz üzere hem Ghost var, hem normal var, hem de hard'ı var. Oyun şu anda birazcık ekranı bölünmüş. Niye böyle gözüküyor bilmiyorum ama. Hadi bir de bir görelim hard'ını. Bu oyunda nasıl bir hard <laughs> var çok merak ettim açıkçası. Tamam, hard'dayız arkadaşlar şu anda. Yakalama animasyonunu göstereceğim size. Bize 5 hak veriyor mu yoksa direkt game over mu oluyoruz? Onu göreceğiz. Abi yok. Sadece karakter daha hızlı geliyor. Benim hızım yavaşlamış. Aynen. Gel bakalım bir yakala, ne yapacaksın? Çok merak ettim.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Hocam ayıp oluyor yani. O nasıl vuruştu lan böyle ya bir geçirdi. Aa, bu kim lan? Doktor? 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 Da. Ne? Ne? Ne alaka? Ben anlayamadım. Bu doktor neyin nesiydi? Doktor kim? Öğretmen kim? Burası neresi? Ben kimim? Neciyim? Soru işareti.
Seni hiç alakadar etmez.
Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte mobil oyunlar serimizin yeni konuğu olan Terrible Educator'ı oynadık, bitirdik. Oyun çok eksik. Şimdi oyunun hikayesi yok. Oyunun hikayesini bir buraya da bir netleştirmesi gerekiyor. Biz neden buradayız? Neciyiz? Ne yapıyoruz? O doktor kim? Bu öğretmen kim? Neden ben buraya geldim? Niye beni buraya kapatıyorlar? Niye kaçırıldım? Bunların hepsinin cevabını istiyorum efendim. Onun dışında arkadaşlar grafikler, atmosfer güzel olmuş. Ona bir lafım yok. Ama karakterlerin yakalama olayları birazcık kolay. Yani hard'a alsanız bile karakterden kaçmak çok kolay. Sizlerin de görmüş olduğu eksiklikler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Belki oyun yapımcısı izler ve sonraki güncellemelerde ona göre ilerler. Açıklama linkini de bırakacağım. Şu anda Google Play'den ücretsiz indirebiliyorsunuz. Oradan oyuna göz atabilirsiniz. Yine bu tarz mobil oyunların devamının gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.